Tarihtir tabi her zaman 87 yaşında Allah ömrünü daha uzun etsin.
87 yaşında çok. He, amin, amin.
El ayağı düşürmesin.
El ayağı düşürdükten sonra he, Mehmet Mustafa kızım.
Mustafa Özdemir, Karadoluklu, bizim yakın köylümüz. Mehmet Mustafa Özdemir.
Da Mustafa derler, Mehmet derler, Mehmet Mustafa.
He. Şimdi şeyi anlat sen.
He.
Şimdi eşler arasında hani biri ölünce biri tarafın yarım kalıyor ya.
He.
Yenge 14 sene önce öldü teyzem. Allah rahmet eylesin.
He.
Onu anlat. Öldükten sonra mı kıymetini anladın?
Öldükten sonra aldım da anladım, evvel de bilirim.
He. Yok, şimdi öldükten sonra kıymet biliniyor.
Evvelde
Şey Şükrü, onun için diyorum.
Yani.
kıymetliydim, evvelde çok kıymetliydi dediğinde bir kere bayram bayram.
He. Mutluydunuz yani. Birbirinizi hiç kırmadınız.
He he, çok mutluyduk, çok çok.
Maşallah işte bak böyle. He.
Çok mutluyduk kardeşim, çok.
Öldükten sonra çok bir tarafın yarım kaldı.
Öldükten sonra bir tarafı ne, her tarafım gitti sana bayak dedim ya la, yani Cenab-ı Allah evvel adamın sahibi sonra da Allah şey avradı.
Ya. Önce Allah sonra eş, eştir.
He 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 iş.
He. O da hayırlı olursa.
Ya hayırlı olursa ya hayırsız olursa dövüşür, çat pat bilmem oyun çıkardı bilmem neyden.
O da hayırlı olursa ya.
Şimdiki alıyorlar, boşuyorlar, alıyorlar, boşuyorlar.
Oh.
Boşama demeyeyim bizi.
Anlaşamıyor. Kara patos vardı eskiden.
Boşamayı demeyeyim. He he he.
Boşanma eskiden var mı diyor. Şimdi kara patos biraz şey yaptığımız zaman sapı fazla atınca tak kayış atıyor.
He he tamam.
Ne oldu? Haydi anama gidiyor.
Bu da öyle.
Haydi babama gidiyor.
Şuraya gidelim, buraya gidelim.
Haydi dedeme. Patates.
Derdi işte kaçmak.
Heh. Kaçmak. Öyle bir evlilik olur mu değil mi?
Ya. Yok kardeş olmaz. Ben burada duruyorum ki işte 30 sene oldu ben buraya geleli. 30 senedir.
Gürün, 30 senedir Gürün desin.
He he çok cangama duruyorum ben çok. Adam bir gün evlenir yarın boşanır. Bir evlenme ne boşanma ne nasıl biz bilmezdik hiç.
Buram buram tarih.
Bilmezdik.
Mehmet Mustafa Özdemir abimiz.
Adama çok görürlerdi.
Gürün Karadoluklu.
He Karadoruklu. Özdemir soylu isimler, Özdemirler çoktur bu şeyde.
Özdemirlerden. Çok sağ ol. Bir yine geleceğim yanına. Elini öpeyim senin.
He. Çok sağ ol. Ben de seni öpüyorum.
Allah'a emanet ol.
He. Çok sağ ol.
Kendine iyi bak.
Ya iyi bakacağım.
Yine gelirim.
Dişim varsa bakacağım.
Dişin varsa zaten diş olursa bakacağım.
<laughs> Ne?
Diş olmasa yok.
Dişim o ne yok.
Allah sağlıklı ömürler versin.
Yapıyor. Yapıyor. Amin.
Bundan sonra böyle. Ama eskilerde ne varsa eskilerde kaldı.
He. Tabi tabi kaldı. Eskilerde hatir, gönül, her şey eskiydi kaldı.
Ya.
Şimdi sen sensin, ben benim.
Aynen öyle.
Bir torunun yanına gelir de.
Gürünü karda.